Güneydoğu Anadolu gezimize devam ediyoruz. Tabii ki Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş farklı bir bölgede, onu biliyoruz. Ee, ilginç yerler var. Değerli yerler var. Emek sarf edilen yerler var. Onlardan birindeyiz. Kahramanmaraş Merkez Belediyeler Belediyesi olan Dulkadiroğlu Belediyesi'nin yapmış olduğu e, Kahramanmaraş Tematik Mutfak Müzesi. Şimdi gayet güzel e, e, geçmişi canlandırabilmişler bir şekilde. E, burada ocak var. Burada çalışan işte hanımefendiler var. E, burada eskiden işte terazisi bu, e, neyi bu işte şeyler, e, çobanlar şey alıyordu üzerlerine. Onu şu an hatırlayamadım. Şurada çok güzel bir şey var. Şurada şu, ah, şu ahşap terazi. Muhtemelen bu yüz yıllık, yüz yıllık bir üründür. Ee, bir ne bileyim değerli bir e, ne diyelim materyaldir. Bu çok güzel bir şey. Yani çok hoşumuza gitti. Şaban arkadaşımızdan birlikte gezerken. Burada işte mutfak gereçlerinin kullanıldığı e, nedir? İşte kavanozlar var, rendeler var. Şunlar e, buğday muhtemelen keşkek falan yapılırken kullanılan şeyler. Burada küpler var. Bakın şurada eski bir sandık. Eski bir sandık ve eski bıçaklar. Ee, böyle aletler var. Çok güzel bir müze olmuş. Yani küçük dokunuşlarla e, yöneticiler şehirlerine değer katabilmişler. E ne diyelim, bizimkilerin darısı bizimkilerin başına desek de demesek de bir şey fark etmiyor galiba. Halbuki e, farklı bir bölgedeyiz ama değinmezden geçemeyeceğiz. Sakarya'mızın da çok farklı e, bölgelerinde, ilçelerinde çok güzel e, farklı kültürler yaşıyor. Bu kültürün, kültürlerin, kültürlerden geçmişten günümüze ulaşan değerler var. Sadece böyle çalışmak lazım. E, insanlara gidip bu malzemeleri toplamak lazım. Tabii ki geleceğe e, taşımak lazım. Günümüzü, geçmişimizi geleceğe taşımak lazım. Yoksa yukarıdan, televizyonlardan gelen e, şeylerle gençlerimiz ya da işte gelecek nesillerimiz ne olur? E, bu tür anlamda, e, kültürel anlamda e, sunulanı alır ve dünyadan, dünyanın da bundan ibaret olduğunu zanneder. Gel Şaban kardeşim. Sadece burası değil tabii ki. Burada da çok güzel şeyler var. Ee, böyle bakın burada. Bak bu, bu, bu bunu Karadenizliler de bilir. Ee, bunda süt, e, ne diyorlardı onu? Kaymak yapmak için kullanılan bir alet, ismini hatırlayamadım. Güzel bir şey. İşte bunlar da işte e, elek. Elek her yörede farklı isimlerle telaffuz edilebiliyor. Ee, şöyle şöyle geçersen Şaban Bey.